Arkadaşlar selamlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Evet, bugün sizlere Yengeç burçları için Kasım ayının yirmisi ile otuzu arası ne gelişmeler olacak bir bakalım istedim. Kanalımın abonelerine niyetlerimi aldım. Sizler de niyetlerinizi alın. Aşağıdaki açıklama kısmına bilgilerimi bırakıyorum. Bana özelden bakım yaptırmak isteyenler iletişime geçebilirler. Birebir bakım olmadığı için de hepinize uymayabilir. Uyanları kabul edin lütfen. Evet canlarım. Merak ettiğiniz konularınızı alın, niyetlerinizi bir bakalım. Bu süreçte ne gelişmeler olacak? Aşkta, işte, sağlıkta diyelim. Arkadaşlar, güzel bir e, haber alacaksınız. Bu e, küs olduğunuz birisiyle alakalı. Yani aranızda güzel bir gelişme olacak ve buna çok sevineceksiniz. E, sağlığınıza dikkat edin. Bakın burada bir üşütmeyle alakalı bir sıkıntı yaşadığınızı, bunu çok da tekrarlandığını görüyorum. Ama e, estetik konuları mı var, bir şeyler var burada arkadaşlar. Yani nasıl desem, estetik mi yaptırmak istiyorsunuz, randevunuz mu var ya da bunun için gün mü almaya çalışıyorsunuz? Böyle durumlar olabilir. Fakat e, sağlıkla alakalı yine bu sağlıkla bir bağlantısı var. Ee, burada sevineceğinizi görüyorum ama bu kişi, bakın bir kişiden dolayı bir sevinç yaşayacaksınız. Ee, arkadaşınız sizi bir yere davet edecek arkadaşlar. Ee, kendi özel bir günü olabilir ya da sürpriz bir gelişme olabilir ya da size bir sürpriz yapabilir. Bir arkadaşınızın sizi ayrıyetten sevindireceğini görüyorum ve çok mutlu olacaksınız. Bu süreç sizin için çok önemli arkadaşlar. Yani bu Kasım ayının yirmisi ile otuzu arası sürprizler olabilir hayatınızda. Yani sevdikleriniz sizi sevindirmek isteyebilir. Aklınızdaki kişiyi hiç ummadığınız bir anda e, sizi şaşırtabilir. Yani bu gibi durumlar olacak bu dönemde. Evet, miraslık durumlar var. Burada da tartışmalar olunmuş gibi ya da olacak arkadaşlar. Yani belirsizlik. Bu konuyu bir düzene koyamıyorsunuz. Çünkü herkesin farklı bakış açısı var. Herkes kendi bildiğince konuşuyor gibi. Siz bunu devletle halledeceksiniz arkadaşlar. Hani bir dava açmanız gerekiyor sanki. Buna doğru gidiyor yani sizin gidişatınız. Kiminiz bunu açmış olabilir, davanız olabilir bu konuyla alakalı. Kiminiz de e, dava açacaksınız. Yani bir anda bir karar verebilirsiniz. Evet, ancak böyle sonuç alacağınızı görüyorum. Çünkü herkes farklı farklı bakış açıları var. Ya da aranızda olaylar büyüyebilir. Konuşulmuyor sanki. Birileri aracı olsa da bu durum çözüme ulaşmıyor gibi bazılarınızda.
Evet canlarım, e, suratınızda biraz sıklık var ama sevinecekmişsiniz. Yani bu konu neyse, üzüldüğünüz bir durumda e, anlık enerjilerde şu an bu sıkıntı yaşanıyor olabilir. Ama bu dönemde niyet aldığımız bu süreçte de bu durum çözülüyormuş arkadaşlar. E, iki katlı bir yer var burada. Hmm, bir yer mi yaptırıyorsunuz? Yani buranın tamamlanmasını mı bekliyorsunuz? Bakın bu hepinize uymayacak ama böyle durumlar var. Hızlı gelişmeler olabilir. Yani bir anda taşınma mevzularınız olabilir bazılarınızda. Bu yerin tamamlanması gözüküyor arkadaşlar. Ee, ve tadilat da olabilir. Bakın belki de böyle bir şeyler yaptırıyorsunuz. Bunun sonuçlanmasını bekliyorsunuz. Taşınma mevzularınız olacak. Evet, aklınızdaki kişi sizi çok düşünüyor. Yani düşüncesi güzel de davranışa dökmüyor arkadaşlar. Sizin kafanızı çok karıştırıyor. Yani bu insan e, çok da sevgisi var. Bunu hem hissettiriyor, bir anda da bir bakmışsın soğuk da olabiliyor. Yani arkadaşlar e, denge kuramıyor. Yani sizin kafanızı çok karıştırıyor bu insan. Seviyor mu? Seviyor ama davranması gerektiği gibi davranmıyor. Siz bu insanla alakalı çok yorgunsunuz. Hep aynı şeyi yaşatıyor gibi bu kişi. Ama ayrılamıyorsunuz da. Yani bir ayrılık da olmuyor. Oluyorsa da devamı geliyor. Yani bu süreçte barışmalar oluyor. Evet, e, uzun süreçten beri beraber olabilirsiniz bu insanla. Yani e, uzun vadeyi de gösteriyor. Bazılarınızın yani çoktan beri e, birlikteliği var. Bu durum artık e, hep aynı şeyleri yaşatıyor size. Yani değişim sizde olması lazım. E, bu kişi alışmış bu şekilde davranmaya. Sizin e, hayatınıza girmek isteyen başka birisi olacak. Seçenekler etrafınızda olacak. Çok da kısmetiniz artacak. Ama tabii ki siz e, aklınızda birisi varsa, unutamadığınız birisi varsa ondan dolayı bu fırsatları kaçırıyor olabilirsiniz. Ama yok ben ayrılmak istiyorum, artık ben önüme bakacağım diyenleriniz bu fırsatı değerlendirirse mutlu da olabilir. Seçenek size bağlı arkadaşlar. Ben sadece öngörümü sunuyorum. Hani böyle olursa şöyle olacak e, ya da e, bu insanla olursanız ne olacağını göstermeye çalışıyorum. Sevgi var ama böyle belirsizlik çok ilişkilerinizde, beraberliklerinizde. Evet canlarım, güzel giden beraberliklerde ise muhabbet artışı olacak. E, bu kişi sizi bir yere götürmek isteyebilir, sizi şaşırtabilir, hediye alabilir ya da siz ona bir hediye verebilirsiniz. Değerinizi birbirinize göstereceksiniz fakat nazara çok gelirsiniz arkadaşlar. Güzel giden beraberliklerinizi de göstermeyin. Çünkü bu bir genel bakım. Kiminiz küsken kiminiz de güzel beraberlik içerisindesiniz. Burada muhabbet kuşu var ve bu durumlarda artış olacak. Evet, muhabbetiniz artacak.
Özel bir güne katılacaksınız. Bu nişan olabilir, doğum günü olabilir, ev, evlilik de olabilir, bir düğün. Ama özel, birisinin özel bir gününde bulunacaksınız. Burada da e, çok göze geleceksiniz. Konuşulacaksınız. Hatta e, bu özel günden sonrasında da hep bir şeyler duyabilirsiniz o günle alakalı. Evet, ama gündem sizsiniz sanki arkadaşlar. Yani bir kadersel döngü olabilir bu e, özel günde. Ne olabilir? E, hayat arkadaşınızı burada tanıyabilirsiniz ya da e, birisi size vesile olup biriyle tanıştırabilir. Yani bu gibi durumlar gözüküyor. Evet, meraklı insanlar etrafınızda çok var. Yakın çevre ilişkilerinde kıskançlıklar çok var. Kimse göründüğü gibi değil gibi sanki arkadaşlar. Biraz dikkat edin. Hani e, hissedersiniz. Bakın sizin sezgileriniz çok açık. E, ve de hisleriniz e, sizi doğru yola getiriyor aslında. Fakat iyi niyetinizden anlayamıyorsunuz. Yani insanların onu e, kötü niyetlerini göremiyorsunuz. Görmek istemiyorsunuz. Bir arkadaşınız var, sizi çok seviyor, size çok değer veriyor. Bu kişiyle bir araya geleceksiniz bu dönemde sıkça. Belki beraber iş yapıyorsunuz. E, belki ev hanımısınız, bir yerlere beraber gidip çalışıyorsunuz. Bu da olabilir ya da size yardım edebilir. İş hayatınızda güzel gelişmeler var. Ee, başvurunuz varsa güzel sonuç alabilirsiniz. Görüşmelere üst üste gidebilirsiniz. Hani tercih yine size bağlı. Ee, ama çalışmak isteyenler çalışacak gözüküyor. Yani kısmetiniz artıyor arkadaşlar bu süreçte. Fırsatlar da önünüze geliyor yani. Değerlendirmesi de size kalmış diyor bakın. Ee, bu fırsatlar önünüze geliyor. Bekleme enerjisi var. Kimi bekliyorsunuz? Bir haber mi? Neyin olmasını istiyorsunuz? Bir sonucun olması mı? Ee, arkadaşlar davalık durumlar var bazılarınızda. Bu durumlarda bir bekleme enerjisi gibi. Ertelenmiş konularınızda e, olmuş olabilir. Yani bir dava ertelenmiş olabilir ileriki tarihe. Ama bu da sonuç yakın diyor yani bakın bundan sonrası için bir sonuç hızlı olacakmış. Ayrıyeten e, iki niyetlisiniz. Bir konuyla alakalı iki düşünceniz var. Karar vereceksiniz. E, çok insanlara danıştığınızda yanlış karar verebilirsiniz. Dinleyin ama kendi bildiğinizi yapın. Çok sıcakkanlı insanlarsınız arkadaşlar. Aile bağlarınız kuvvetlenecek. E, bir hastalıkla uğraşıyor gibisiniz. Birisinin e, rahatsızlığıyla uğraşıyor olabilirsiniz ya da sorunları var. E, değer verdiğiniz birisiyle ilgileneceksiniz bu süreçte.
Ve sevdiğiniz insanlarla e, bir araya geleceğiniz bir dönem. Sosyal anlamda aktif olacaksınız. Yani hep özel günler, hep böyle bir yerlere çağrılma, e, komşularınızla bir araya gelmek ya da e, toplanmalar olabilir bu dönemde. Kısa kısa yollar var. Bir tanesi de mesafeli bir yol. Burayla alakalı da bir düşünceniz var, bir niyetiniz var. Başvuru mu yapacaksınız gitmek için, yurt dışı olabilir ya da bir şey mi bekliyorsunuz sonuçlanmasını, evrak konularınız olabilir. Ama bu yolun önü açık arkadaşlar. Sadece bir süreç diyor bakın gitmek isteyenler için. Yüzünüzde bir tebessüm oluşmuş burada. Ee, kısmetiniz artıyor dedim ya arkadaşlar. Maddi konularda da bir gelişmeler istediğiniz gibi olacak. Yani almak istediklerinizi alabilirsiniz. Kendinizle alakalı bir şeylerde böyle kendinizi şımartmak isteyebilirsiniz. Hani yapmadığınız şeyleri yapmak isteyebilirsiniz kendinizle alakalı. Ee, ve bunlar size de iyi gelecek. Yani böyle bir değişim, saç, giyim, e, bir alışveriş. Yani çoktan beri yapmadıysanız bir anda böyle hesapsızca harcamalar yapabilirsiniz. Evet arkadaşlar. Güzel ay doğmuş, sıkıntılarınızın üstüne ay doğmuş. Yani e, bu süreçte e, geçici şeyler olacak. Yani sıkıntılar geçecek. Bunu göreceksiniz. Fakat kıskançlıklar çok olduğu için arkadaşlar bunları da fark edeceksiniz. Kimler sizin e, iyi niyetinizi istiyor, kimler sizin kötülüğünüzü istiyor. Bunları göreceksiniz ve e, sabırlı insanlarsınız. Şu sıralar bir sabrınız sınanacak. E, yani zorlanabilirsiniz hani sabır konularında. Fakat çok e, düşünceli görüyorum ben sizi. Bir konuyu halledeceksiniz. Sizin için zor olan konu neyse artık bu birisiyle alakalı olabilir. Buna karar vereceksiniz arkadaşlar ama bir beklentiniz var, bir paraya çok sevineceksiniz. Ayrıyeten işle alakalı bir durumda önünüz açılıyor. Engelle karşılaştıysanız, girmek istediğiniz bir yerle alakalı bir sıkıntı yaşadıysanız başka bir kapının açılması daha iyi bir sonucun elde etmenizi görüyorum. Kalabalık ortamlar çok olacak arkadaşlar. Bir yerlere git gel yapacaksınız ama neyle uğraşıyorsanız emek ve çaba gördüğünüz her konuda kazancınız artacak. Maddi konularda böyle çok bereketli görüyorum ben sizi. Parça parça paralar elinize geçecek. Evet canlarım, bakın bu şekildeydi. Kanalıma desteklerinizi bekliyorum. Gülşen'in Gözünde Instagram hesabımda takip ederseniz çok sevinirim. Hoşça kalın.